Herkese merhaba ve programa hoş geldiniz. Çok hızlı bir pazartesi oldu kesin. Net ve kesin. Dolar sabah bir anda yükselmeye başladı. Ee, aldığım bilgilere göre bu e, Katar'la yapmış olduğumuz e, swap anlaşmasında Katar bizden T L'yi lütfen bir fixleyin bir şekilde, yani öngörmemiz gerekiyor. Tabii bu swap anlaşması ne kadar uzun süreli olduğunu da biz de bilmiyoruz. Ama alınan dedikodular ve çeşitli e, yorumlara göre e, T L'yi yirmi iki T L'ye fixlemişler dolara karşı, dolara karşı. Tabii ki bu olunca pazartesi bir anda hücum. Direkt hücum. Hücum ne oluyor? Dolarlar çekilmeye başlıyor. Dolarlar yükseliyor. on dört elli bire elli ikiye kadar yükseldi dolar bu sabah. Merkez Bankası da müdahale etti. Dördüncü defa müdahale ediyor. Ee, müdahale ede ede, yani bu ekonomiyi kurtar, kurtarmak için şu ana kadar sizin cebinizden ve benim cebimden üç milyar dolar harcadık. Ha? Nasıl para ama? üç milyar dolar. Yeter ki bu kur on dördün üstüne yükselmesin diye. Çünkü anlaşılan şu anki hükümetin alerjisi, kuru on dördün üstünde olmaması üzerine kurulu. Tabii ki bu hafta sonu da e, Maliye Bakanımız da e, bir iki tane açıklama da yaptı. İlginç açıklamalar yaptı. Hemen onlarla size şey yapmak istiyorum. Biraz e, paylaşmak istiyorum size bunlarla. E, dedi ki, pardon gözlükleri takmam gerekiyor. Yaşlanıyorum biliyor musunuz? Vallahi yaşlanıyorum. Yani bu ülke beni yaşlandırıyor. Ama hala saçlar. Dedi ki bitersek hep beraber biteceğiz. Peki bu kadar yani pozitif bir şey söylemiyor tabii ki. Kazanırsak hep beraber. Peki. Karamsar tablo çizenler var. Doğru. Hiçbir şekilde bize inanmayanlar. Onlar diyorum ki siz, sen maaş alıyorsun. En fazla neyini kaybedersin? Enflasyonun altında ezilirsin. Ama ben bütün varlığımı kaybederim. Bu iş düzelmezse eğer bin çalışanımız var. Bin kişiyle beraber bütün varlığımı kaybederim. Ah. Yani inanmış Maliye Bakanımız. Vallahi billahi inanmış. Yani bu model tutmazsa Nurettin Nebati demiş ki Sevilay Yıldırım'a, çok da sevdiğim bir gazeteci, üzülürüm demiş Nurettin Nebati. Üzülecekmiş. Üzülmesin. Üzülmesin, hiç kimsenin üzülmesini istemiyoruz ama tam da emin şeyler değil bunlar. Yani ya tutmazsa. Baba bu deney tahtası değil günün sonunda. Yani ya tutmazsa diye bir seçeneğimiz olmaması gerekiyor değil mi? Çünkü ya tutmazsa çok korkunç bir yere doğru götürecek bizi. Bu tutmazsa bütün bu proje. Ekmek kuyrukları videolarını görüyorsunuz. Kendiniz marketlere gidiyorsunuz. Marketlerde bir anda fahiş fiyatları da farkındasınız. Sütün yükselmesi, bütün zamları hissediyorsunuz.
Yani bu böyle devam ederse, tutmazsa ne olacak? Ya korkunç bir tablo o zaman. Korkunç bir şey olacak. Ama üzülecekmiş bakanımız. Siz üzülmeyin Sayın Bakanım. Biz sizin yerinize üzülmeye devam edeceğiz. Çünkü biz, ben şahsım olarak, ben tam emin değilim ne yapmak istediğinizden. Ya ben korku içinde yaşıyorum. Gerçekten. Yani doları fixliye fixliye, doları Merkez Bankası'nın müdahale ede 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 mi götüreceğiz bu dört beş ayı? Yani bu dördüncü Merkez Bankası müdahalesi. Bugün gene müdahale yapıldı. Evet, on dört yirmilere, on beşlere kadar düştü. Ya, daha da düşecektir diye ümit ediyorum yani. Belki on dördün altına da düşebilir. Ama bu nereye kadar? Yani önümüzde daha bayağı uzun bir kış var. Bilmiyorum. İnşallah ne yaptığınızı biliyorsunuz. Ne yaptığınızı bilmiyorsanız söyleyin şimdi, biz de ona göre pozisyonumuzu alalım. Lütfen rica ediyorum sizden. Ya anlıyorum bu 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 yani ihracatı Çin modeline çevirip ihracatı pompalamak. Çok iyi. yüz bin tane ihracatçımız var bizim. Onlar süper. Onlar para kazanıyor. Ona hiçbir şey diyemem. Süper. İyi ki para kazanıyor. E, ithalat? O da yükseliyor. Onun da fiyatı yükseliyor. Düşünsenize bu cuma günü vermiş olduğu fiyatla pazartesi günü fiyat arasında yüzde üç, yüzde dört fark var. Her şeyimiz dolara endeksli. Ya doğalgazımız endeksli. Evet doğru, devlet sübvanse ediyor. Devlet belirli bir fiyattan alıyor, onu müşteriye yansıtmıyor. E benzin, ha babam bir zam geliyor, bir indirim geliyor, bir zam geliyor, bir indirim geliyor. Gübre. Hatta şimdi çiftçilerle ilgili de haberler çıkmaya başladı. Çiftçiler gübrelerini tutacaklarmış. O stokçuluk olarak mı geçiyor yoksa akıllılık mı? Onu da tam emin değilim. Stokçuluğa karşı savaş açmaya karar verdiniz. Ya şimdi stokçuluğun bir diğer şeysi, diğer kardeşi de <laughs> bildiğiniz kara borsa. Ya orada da bir ince bir çizgi var. Şimdi on tane zeytinyağı alan, on tane ayçiçeği alan teyze evinde tuttuğu zaman stokçuluk mu yapmış oluyor? Hangisi? Çünkü bir sürü değişik e, savaş başladı. Stokçulara karşı savaşıyoruz, şuna karşı savaşıyoruz. Şimdi marketçilere karşı savaş açtık, stokçulara karşı savaş açtık, ikinci el araba satanlara karşı savaş açtık, onlara savaş açtık, bunlara savaş açtık. E baba yani hangisi? Bu dört beş ay bunu deneyeceğiz. Tamam deneyelim. Peki tamam. Ama biz ödüyoruz onun şeysini, cezasını, cefasını ve aynı zamanda her müdahale bizim cebimizden çıkıyor. Bizim cebimiz dediğim de vergilerimizden çıkıyor.
Şimdi bugün Merkez Bankası dördüncü müdahalesini yaptı. O para gitti. Niye? Kayboldu, gitti. Püf. Bir daha geri gelmeyecek o para. Ha diyorsunuz ki ihracatla kapatacağız. İnşallah. dört beş ay içerisinde her şey çok iyi olacak. İnşallah. Ama olmazsa biz üzülmeyeceğiz. Biz batacağız. O kadar basit. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve de Türkiye'nin en çok takip edilen sosyal medya hesaplarının sahibi dedi ki, sosyal medya demokrasiyi bir tehdit olarak görüyorum dedi. Pazar sabahı şakalak üç tane YouTuber'ı tutukladılar bir anda. Niye tutukladılar kimse bilmiyor. Suçlamaların hiç kimse suçlamaları bilmiyor. Sadece ev hapsi verildi ve de aynı zamanda yurt dışına çıkış yasağı. Artık yurt dışına çıkış yasağı bana biraz komik geliyor biliyor musunuz? Yani şu an bu euro ile <laughs> kimse yurt dışına gitmeyecek, o kesin söyleyebilirim yani. O finaldir yani. üç YouTuber, kendine muhabirden Hasan Köksoy, Sade Vatandaş lakaplı Mehmet Koyuncu, İlave T V'den Akif Kocabıyık ve Turan Kural'ın evlerine bugün sabah saatlerinde baskın yapıldı. Hasan Köksoy, Arif Kocabıyık ve kameramanı Turan Kural gözaltına alındı. Ya kameramanı niye alıyorsunuz? Niye bu adamları içeri gözaltına alıyorsunuz ayrıca? Ya şimdi o kadar garip bir sistem ki millet gerçek bu adamlar da güzel işler yapıyorlar. Yani buradan onlara sonsuz desteklerimi yollamak istiyorum lütfen. Yapılan ayıptır. Bu adamlar ne yapıyorlar biliyor musunuz? Dünya en basit formatını yapıyorlar ve de güzel de yapıyorlar. Sokak röportajı. Sokak röportajı biliyorum. Bazen sokak röportajının alınan sonuçlar sizi memnun etmeyebilir. İnanın bana. Sizi memnun etmeyebilir. Ama iyi içerik, kaliteli içerik. Ya demokrasi bu. Sokaktaki konuşulanları aktarmak. Demokrasi örneği bu çocuklar. Ama oturup da biz siz ne yapıyorsunuz? Tutukluyorsunuz. Gözaltına alınıyorsunuz. Hatta adam yokken eşini alıyorsunuz, gözaltına alıyorsunuz. Ya şunu söylemeye çalışıyorum. Bu mu? Yani konuşmayalım mı hiçbir şey? Böyle birbirimize mi bakalım? Böyle bakalım böyle on dört, on, on dört, on beş, on dört, yirmi. Sokakta millet ekmek kuyruğunda bekliyor. Görüntüleri programın başında da göstermiştim. Şimdi gene gösteriyorum. Bakın. Onları vermeyelim mi? İnsanlara sormayalım mı? Ne düşünüyorsunuz, ne ediyorsunuz diye. Günün sonunda bir gün gelecek. Bu insanlara dönüp oy istenecek. O zaman ne diyeceksiniz?
Bilmiyorum. Demokrasi dünyanın en narin çiçeğidir. Babamın lafı. Bizde şu an kuraklık var. O kesin.
Demokrasi dünyanın en narin çiçeğidir. Onu yaşatan hoşgörüdür, uzlaşıdır, diyalogtur.
Tam da babamın sözüyle bitirmişken teşekkür etmek istiyorum. Programı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın ve paylaşmayı unutmayın programımı. Yarın görüşmek üzere. Ciao.